Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte mangallık pirzola hazırlayacağız. Bunun için iki tane butum var. Şimdi bu but kısımlarını öncelikle ben şöyle ikiye bölüyorum. Bakın şurada bir tane eklem var. Eklemi hissediyorum. O eklem yerinden keseceğim. Evet, butu ikiye parçalamış olduk. Şuradaki kısmı kullanmıyorum. Şunu şöyle alıyorum. Çöpe atıyorum. Baget kısmını şöyle çöpe attığım yer hizasında şöyle parmağımı geçiriyorum. Kemiği hissediyorum. Bakın şurada bir boşluk oluştu. Şu boşluğun yanından giriyorum. Şöyle. Şöyle kemiği elime alıp kenarlarını serbestleştiriyorum. Uç kısmından. Şu şekilde sıyırıp eti kemikten ayırıyorum. Şöyle bir şeyimiz kaldı. Şöyle bir şey kaldı. Bunu da şöyle yatırıp kemikli eti çıkartıyorum. Bu şekilde mangalda et daha güzel pişiyor. Kemikle uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Porsiyonlarınız daha güzel oluyor. Yağı bırakıyorum üzerinde. Şöyle çıkarttım. Bakın şurada dolgun bir kısım var. Şöyle burası ayrılıyor, tam orta kısmı. Söylediğim gibi çıkartırsanız orta kısmı böyle ayrılıyor. Şuraya şöyle bir çentik atıyorum ki etimiz daha kolay pişsin diye. Bu tarafı da zayıflatıyorum. Bakın bu taraf daha tontiş kaldı. Burayı da şöyle bıçakla açıyorum. Gördüğünüz gibi inceldi. Şöyle bagetten incecik mangallık bir tavuğumuz hazır. Şöyle bıraktım. Peki bu kısmı ne yapıyoruz? Bu kısımda gördüğünüz gibi şöyle sert bir kemik var. Bunun uzantısında da bir kemiğimiz var. Yine elimle şöyle sert kemiği bulup şöyle hafif parçalıyorum. Bakın kemik ortaya çıktı zaten. Şimdi bu kemiğin kenarından bıçağımla giriyorum. Girdim. Gördüğünüz gibi bu kemiği de şöyle çıkarttım. Şimdi ne yapacağız? Eti kemikten sıyıracağız. Bakın kemiğim şurada. Kemiğimin yanından hiza alarak etimi ayırıyorum.
Gördüğünüz gibi kemik zaten kendisi de ayrılıyor. Şu taraftan da geleyim biraz. Evet. Tavuğun kemik kısımlarıyla da çorba yapabilirsiniz. Pilavlarınızda tavuk suyu olarak kullanabilirsiniz. Peki burayı ne yapıyoruz? Şurası gördüğünüz gibi biraz daha tontiş. Burası daha ince. İnce olan kısmı da şöyle ayırıyorum. Şöyle çizikler atıyorum inceye daha güzel pişsin diye. Kalın kısmı da şöyle. Zaten bakın kendi ayrılacağı yer var. Ayrılıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi kemiksiz ince bir pirzolam hazır. Ben butlarımı şöyle ince bir şekilde mangallık hazırladım. Siz de evde mangallığınızı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Hem daha ekonomik oluyor hem de daha ince bir şekilde hazırlamış oluyorsunuz. Her yeri eşit miktarda pişmiş oluyor mangalda. Herkese tavsiye ederim.